Baharlar, yazlar büyüttüm, sana ben olmalı. Şafak abi, el salla bana. El salla.
Ben nasıl yaşayacağım onsuz?
Allah sabır versin.
Ece Erken'in, öldürülen kocası Şafak Mahmut Yazıcıoğlu ile WhatsApp konuşmaları ortaya çıktı. Aşkım.
Canım.
Son nefesimi senin kolunda vereceğim.
Ben de seni.
İyi ki varsın.
İnşallah ilk ben giderim.
Seni seviyorum.
Çekmem acı.
WhatsApp konuşmalarını Instagram'dan yayınlayan Ece Erken, şöyle bir açıklama yaptı.
on beş Ocak iki bin yirmi iki yazışmamız, Dubai'ye yanıma geldiği sabah ve bugün canım Şafağımın kırkı, sabahsız geceler, her günün tekrarı, sadece aynı acıyı yaşayanların anlayacağı kırk gün, ölmeyecek kadar yaralıyım, Allah'ım kimseye yaşatmasın, eşimi toprağa verdiğim gün nasılsam öyleyim, bakımsız, ne giydiğim, nasıl göründüğümün önemi olmadığı. Sadece eşime dua edeceğim bir gün, nefesi o kadarmış benim güzel yüzlümün, hiç hak etmediği şekilde kaybettim ve onu çok sevdiğim için biliyorum ki, büyük bir sınavdayım. Allah bana kaldıramayacağımdan fazla yük yüklemez diye inanıp yoluma öyle devam ediyorum. Oğlumla her zamankinden daha fazla ilgileniyorum. Birçok eşini, yakınını kaybedenle görüşüyorum, mesajlaşıyorum, onlarla güçleniyorum, iyileşiyorum. Hepsine buradan teşekkür ederim. Her insan bazen dökülür, lakin mevsimi gelince Allah yeniden toparlar. Toparlayacağım inşallah. Şafak, oğlumun baba yokluğunu giderirken, benim için de eşten, sevgiliden öte, ailemdi, merhametli, vicdanlı, mükemmel bir baba, iyi bir evlat ve fedakar bir eşti. Hala yaptığı yardım ve iyilikleri duyup onunla gurur duyuyorum. Sosyal medyada ilk günden beri tehditler almama rağmen katillerin peşine düştüm, hadisler paylaşıp, kendimi teselli edip iyi insanlardan Yasin okuyup, hatim indirmeleri gibi eşimin ruhunun huzuru için paylaşımlarda bulundum. Eşimin o güzel yüzünü yayınladım, yasımı sessiz yaşamadım. Ve asla pişman değilim, eşim de olsa aynısını yapardı, katillerin peşini bırakmazdı. Babaannesi Fayyem'e olan aşkını yazdım diye, annesini sevmediğim yazılmış, Şafak çok sıkı dalga geçerdi yazılan, çizilenle, bana da arada takıyorum diye hep kızardı ama ben insanlar ne deri bırakıp, yorum okumayalı tam kırk gün oldu, yine de açıklayayım, kötü düşünen kim varsa bütün ailesi bilir ki, en özeliydi babaannesi ve annesi Hacer teyze eşimin vefat ettiği altı gün arayıp, oğlunu mutlu ettiğimi, ailede küs olanları barıştırdığımı söyledi ve Allah senden razı olsun dedi. Eşimi defnettikten sonra cenazeye geç gelen, gelmeyen, yapılan veya yapılmayan paylaşımlara bile tepki gösterip takipten çıktığım yakınları ve yakınlarım oldu. Herkesin kendi hayatı, yakınlığı, haddim değildi ama yaptım ve pişman değilim. Benim eşim doğal yollarla ölmedi ki, yasımı sessiz sedasız yaşayayım.
Boş yere gitti, boş yere gitti. Nasıl çıktığımı bilmiyorum evden. Taksiye bindim. Dediler ki ayağından vuruldu, korkma. Bir şey yok. <laughs> Dedim en kötü sakat kalır, bakarım.
Baharlar, yazlar büyüttüm, sana dert olmalı. Şafak abi, el salla bana. El salla.